Herkese merhaba. AXS Coin ile alakalı önemli destek ve dirençleri, bir de oluşabilecek yükseliş, düşüş senaryolarından, simülasyonlarından bahsetmeye çalışacağım. Bir izleyicimin isteği üzerine bu paylaşımı yapıyorum. AXS Coin'de diğer tıpkı, e, diğer altcoin'lerde olduğu gibi şu an için yükseliş aşamasında ve önemli bir dirence yaklaşmak üzere. Üç iki yüz altı, üç üç yüz yirmi iki bölgesi bana göre ilk aşılması gereken direnç. Alım yönünde tabii ki aceleci olmamak lazım. iki üç yüz yetmiş, e, bölgesi birinci kademe için şu an uygun bir seviye. Bu bölgeye gelirse şayet tekrar üç iki yüz altı garanti hedef olur. Bu kanal üzerine çıktıktan sonra da dört yedi yüz on, beş iki yüz seksen bir bölgeleri beklenebilir. Alım yönünde diğer hamle ne olmalı? üç üç yüz yirmi iki üzerine çıktıktan sonra bu bölge üzerinde sağlıklı bir retest, sonrasında yine dört yedi yüz on bölgesi beklenebilir. Peki AXS Coin'de, e, olası kötü senaryoda hangi bölgeye mutlaka hazırlıklı olmalıyız? bir yüz seksen dokuz ile bir sıfır elli bölgesi mutlaka akıllarda bulunmalı. Burası gelecekmiş gibi yatırım yapılması gerekiyor. üç üç yüz yirmi iki üzerine kırdıktan sonra önemli üç direnç var. beş iki yüz seksen bir ve şu an için orta uzun vadede bu bölge garanti hedef olarak görülüyor. beş iki yüz seksen biri kırdıktan sonra sert bir şekilde sekiz üç yüz kırk iki bölgesine hareket görebiliriz. Sonrasında beş iki yüz seksen bir mutlaka alım yönünde takip edilmeli ve dokuz üç yüz dokuz üç yüz dokuz üzerine çıktıktan sonra da yükselişler agresifleşebilir. İlk etapta maksimum hedef olarak on altı sekiz yüz elli, on sekiz altı yüz yirmi yedi takip edilebilir. Peki simülasyonlarına bakacak olursak AXS Coin'de bizleri neler bekliyor olabilir? Hemen göstermeye çalışayım. İlk etapta buna benzer bir hareket görebiliriz. iki üç yüz yetmişe bir retest, sonrasında kanal kırılımı, tekrar retest ve alım, sonrasında hedefler nokta atışı geliyor. beş iki yüz seksen bir üzerindeki retest yine alım anlamına gelecek ve orta uzun vade sekiz üç yüz kırk iki takip edilebilir. Diğer senaryoya bakacak olursak yine bir retest alım hedefe ulaşacak. Belki de kar almalıyız. Sonrasında eğer kanal altına inerse tek bir bölgeye alım yönünde kovalayacaktık. O zaman iki yüz altmış garanti hedef olarak takip edilmeli. Kanal üzerindeki retest her zaman için alım anlamına gelir ve gördüğünüz gibi yine sekiz üç yüz kırk ikiye planımızı kurabiliriz. Diğer bir senaryoya bakacak olursak yükseliş aralıksız devam ettikten sonra üç üç yüz yirmi ikinin kırılımıyla birlikte kanal üzerinde en az yüzde yirmilik bir yükseliş, ardından üç üç yüz yirmi iki kesinlikle alım, birinci kademe alım için değerlendirilmeli. İkinci kademe o zaman iki üç yüz yetmişte ve üçüncü kademe bir yüz seksen dokuzda yapılacak şekilde bakiyemizi, risk yönetimini ayarlamalıyız. Burada kısmen bir sıkışma olabilir ve sonrasında bu kanal kırılımı patlamayla sonuçlanabilir. Açıkçası ben beş iki yüz seksen bir üzerinde seri bir yükseliş bekliyorum. E, stratejimi uyguladığım zaman kırılımla beraber alım yapılabilir normalde ama risk barındırır. Ben her zaman için kanal üzerinde retest beklerim. Risk algısı yüksek olanlar beş iki yüz seksen bir üzerinde sekiz üç yüz kırk iki odaklı takip edebilir stoplu bir halde. Diğer senaryoya bakacak olursak yine soluksuz bir yükseliş, ardından burada önemli kuvvetli bir direnç olduğu için hemen aşamayabilir. Burada akümüle dönemi, hatta arada bir tekrar iki üç yüz yetmişi görmemiz de mümkün ve yine bu sıkışmanın neti-, neticesinde beş iki yüz seksen bir kırılımı oldukça pozitif olacaktır ve sekiz üç yüz kırk ikiye hareket görebiliriz. Evet, AXS Coin ile alakalı söyleyeceklerim bunlardı. Buradaki destek ve dirençleri, simülasyonları takip etmenizi öneririm. Alım noktalarını, satış noktalarını belirtmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.